Ha. Muhsin Bey. Bu mahallede normal bir insan yok mu? Buna ne oldu şimdi? Allah Allah.
İşe yarıyor mu bari?
Bilmem. Doktor olan sensin. Ne geçti aranızda Ateş?
Boş ver hala.
Boş veremem, anlat.
Ben anlamadım şimdi, biz elektriğimizi atmaya mı çalışıyoruz yoksa yüklemeye mi?
Sen abimin yüklediği elektriği böyle biz toprağa basarak falan atar mıyız zannediyorsun? Bence hiç kendimizi kandırmayalım. O telefonu sen mi kırdın?
Hı hı.
Çünkü içinde seni tehdit edeceği bir şey vardı değil mi? Onları sana karşı kullanmaya kalktı yine.
Onu iyi tanıyorsun hala.
Ciğerini biliyorum. Ne vardı peki?
İnan bana önemli bir şey değildi hala. Boş ver.
Nasıl önemli değil Ateş ya? Onun içinde ne varsa seni buraya döndüren o. Ben senin buraya kendi rızanla gelmediğini çok iyi biliyorum.
Ama artık bir önemi yok. Çünkü az önce denizin dibini boyladım.
Bitecek mi sanıyorsun?
Aslında sanmıyorum. Eminim.
Nasıl?
Sana bunu şimdi açıklayamam ama yardımına ihtiyacım olacak kesin.
Ateş. Bak. Sen ne karar alırsan al, ne yaparsan yap, ben senin yanındayım her zaman. Benim gibi teslim olmana, hayatını zindan etmene izin veremem senin.
Hala, ne yaptı sana bu adam?
Beni de kendi bataklığına, kendi yalnızlığına çekti. Neyse, bir önemi yok artık. Sen üzülme. Sen mutlu ol, iyi ol, yeter bana.
Halam benim. Biricik halam. Sen benim her şeyimsin biliyorsun değil mi? Ablam, babam, annem, her şeyim, her şeyimsin. Tek ailem benim. Sen hiç merak etme. Sadece kendim için değil, İkimiz için de boyun eğmeyeceğim ona. Tamam? Birlikte çok mutlu olacağız. Söz.
Olacağız tabii.
Ya gerçek aşksan?